Başladım.
Sesimiz çıkıyor mu?
Bilmiyorum. Bak onları şunlarla dolduruyorsun.
Onlarla oynamayacağım.
Oynayınca elakini falan yap, doldur.
Onlardan da oynamak istemiyorum. Dışarı çıkabilir miyim?
Dışarı çıkamıyorsun. Dışarı çıkabiliyorsun. Doğru ya, dışarı çıkabiliyorsun. Geç geç geç.
Ah, dışarı çık. Bir tane çocuk alayım.
Kız alabilirsin. Biz ne aldık en son? Kız mı aldık?
Bu ayna bana benziyor.
Biz en son ne aldık?
Çocuk.
Erkek miydi? O oradan kaymıyor. Aa, kayıyordu.
Kayıyor.
Kayıyordu, dur. Su. Biliyor musun bunun yapmadığı... Biliyor musun burada sanki görünmez çocuk varmış gibi, bak şimdi. Biz bunu çocuk diyoruz ya, çocuk yapmadan süt dolduruyor. Bir dakika. Bak şimdi. Bak çocuk yapmadan süt dolduruyor.
İç bakalım.
Bardağı da yok. Bardak vardı orada.
Bardağı niye kırıyor ki?
<laughs> Bardağı masaya koysan içsin.
Mazan al. Ya içmiyor bu çocuk.
Aa bak.
Sen iç.
O da içemiyor.
Bu da içmiyor. Bardağı da bırak.
Çocuk içebilir ama. Çocuk içebilir. Dur, ne yap?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Çocuk içebilir.
Tahterevallilerine binecek.
Binebilir ama bir tane çocuk lazım. Erkek olsun o da. Ana çocuk olsun. Ana çocuk olsun ya. Ana çocuk olsun. Onu geri koyabiliriz otobüse, onu koy. <laughs> Sırtının uzunluğuna bak. Ne kadar uzun.
Tamam. Yeni salıncakta sallan.
Son
Ay bu da yazık kaldı böyle.